Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalına hoş geldiniz. Son dakika bir gelişmeyle tekrar karşınızdayız. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz için teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Değerli izleyenler, Fransız A F P'den Türkiye ile ilgili büyük skandal. Hazırladıkları sözde SİHA haritasını yayınladılar, Türkiye'yi işgal etmiş gösterdiler. Fransız haber ajansı A F P, Türk SİHA'larına sahip olan ülkelerle ilgili hazırladığı haberde büyük bir skandala imza attı. Ajans hazırladığı haritada İstanbul'un Avrupa yakasıyla Trakya bölgesini Türkiye'ye ait değilmiş gibi gösterdi. Paris merkezli A F P haber ajansı, dünya genelinde Türkiye'nin SİHA'larına olan ilgiyi gündeme getirdi. Kazakistan'dan Angola'ya, Polonya'dan Fas'a kadar birçok ülkenin SİHA'ları kullandığı, satın aldığı veya bunlara ilgi gösterdiği belirtildi. SİHA'lara ilişkin söz konusu ülkelere bir harita üzerinde yer verilirken skandal ayrıntı dikkatlerden kaçmadı. Türk SİHA'larına talep başlıklı haritada İstanbul'un Avrupa yakasıyla Trakya bölgesi Türkiye'ye ait değilmiş gibi gösterildi. Harita üzerinde yapılmaya çalışılan algı operasyonu yoğun tepkilere neden oldu. Fransa ve Yunanistan son dönemde yaptıkları anlaşmalarla öne çıkıyor. üç milyar dolarlık savunma anlaşmasına imza atılırken üçüncü bir ülkenin saldırması halinde Fransa ve Yunanistan askeri işbirliği yapacak. Atina yönetimi ayrıca Paris'ten üç fırkateyn alacağını duyurmuş. on sekiz Rafale savaş uçağına ek olarak altı uçak için daha sipariş vermişti. Değerli izleyenler, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar bir araya gelmek ümidiyle şimdilik hoşça kalın.